Hazırlık çalışması. Aşırı kilolu insanların yaşantıları ve karşılaştıkları zorluklarla ilgili neler biliyorsunuz anlatınız. Aşırı kilolu insanların hareket kabiliyeti azalır. Çok çabuk yorulurlar, merdiven çıkamazlar, aşırı terlerler, çeşitli sağlık sorunları yaşarlar. Dinlediğiniz metinden yararlanarak yeni hayaller ve fikirler üretebilmeniz amacıyla metni yaratıcı dinleme yöntemiyle dinleyiniz.
Obeziteyle mücadele etmenin 6 yolu. Obezite, kişinin boyuna oranla fazla kilolu olma halidir ve vücut kitle indeksinin 30'un üzerinde olmasıyla tanımlanır. Vücut kitle indeksinin yanı sıra vücuttaki yağ dağılımının da sağlıkla ilişkili olduğu bilinmektedir. Özellikle bel çevresinin fazla olması diyabet, kalp hastalığı ve bazı kanserlerle ilişkili bulunmuştur. Profesör Doktor Füsun Uysal, obezitenin sağlığı tehdit eden önemli bir durum olduğuna dikkat çekiyor ve obezitenin her şeyden önce önemli bir sağlık sorunu olduğunu vurguluyor. Bu nedenle hedef bir an önce kilo vermek ve vücut yağ dağılımını normal sınırlara ulaştırmak olmalıdır. Profesör Doktor Füsun Uysal, obeziteyle mücadelenin adımlarını şöyle sıralıyor. 1. Yaşamı aktif bir şekilde sürdürün. İnsan kas iskelet sisteminde herhangi bir kasın hareketiyle ortaya çıkan hareket bir aktivite olarak kabul edilir. Bu durumda gün boyunca yaşamı sürdürmek amacıyla yaptığımız aktiviteler sırasında vücudumuz devamlı hareket eden ve bizi yer çekimine karşı koruyan bir makine gibi çalışır. Ancak bu günlük aktivitelerin sağlığımızı destekleyecek yeterlilikte olabilmesi için belli bir seviyenin üzerine çıkması gerekir. Eğer günlük aktivitemiz sadece nefes almak, öz bakım aktiviteleri, beslenme ve minimum düzeyde yer değiştirerek hareket etmeyi içeriyorsa obezite kaçınılmazdır. Bu yaşam şekli durağan yaşam olarak adlandırılır. Kilo kontrolü için gerekli olansa gün içerisinde her fırsatı hareket için değerlendirmek, yani aktif bir yaşam sürmektir. Ancak obeziteyle mücadelede sadece aktif olmak yetmez. Ayrıca düzenli egzersiz yapmak da önemlidir. Örneğin gün boyunca büyük bir özveriyle ev işleriyle uğraşan bir kişi aktif bir yaşam sürse de kontrollü bir kilo kaybı sağlayamaz. 2. Egzersizi hayatın odak noktasına işleyin. İnsan vücudunun belli bir hedef için planlanmış, tekrarlayıcı ve düzenli bir program içerisinde hareket etmesine egzersiz denir. Egzersiz herhangi bir kilo verme programının kaçınılmaz bir parçası olmalıdır. Sadece kalori alımını kısıtlayarak sağlıklı bir ağırlığa ulaşmak olası değildir. Aslında önemli olan aktif yaşamı ve egzersiz yapmayı sadece hedeflenen bir kiloya ulaşmak için değil, bir yaşam tarzı haline getirebilmektir. Aksi takdirde ulaşılan sağlıklı durumun korunması da mümkün olmayacaktır.
Egzersizin vücuda yararları saymakla bitmez. En temel olanlar kalori tüketimini artırarak kilo vermeyi sağlamak, kas gücünü arttırmak, kan dolaşımını düzenlemek, kalp ve akciğer fonksiyonlarını geliştirmek, stres seviyesini azaltmak, konsantrasyon düzeyini artırmak, depresyon ve kaygı olasılığını azaltmak, uykuyu düzenlemek ve diyabet, yüksek tansiyon, kolesterol ve birçok kanserden korunmayı sağlamaktır. 3. Unutmayın, hareket etmeyi eğlenceli hale getirmek elinizde. Hafta sonları televizyon karşısında geçirmektense tüm ailece yapılabilecek bir aktivite bulunabilir. Hep birlikte yürüyüşe çıkmak, çocukları parka götürüp salıncakta sallamak, dans kurslarına yazılmak veya hoşumuza gidecek herhangi bir aktivite harekete geçmek için çok iyi bir başlangıç olabilir. Sevmediğiniz bir aktiviteyi zorunluluk nedeniyle yapıyor olmak obeziteyle mücadele sürecinde önerilmez. Aktivitenin bedensel ve ruhsal iyilik hali oluşturması halinde egzersiz düzenli hale gelebilir ve kişi isteyerek bu düzeni korumaya çalışır. 4. Obezitede egzersiz programına dikkatli başlayın. Obezitenin bir sağlık sorunu olduğunu kabul ettiğimize göre tedavisinin mutlaka hekim kontrolünde olması gerektiği açıktır. Obez kişilerin egzersiz programının bir ilaç reçetesi gibi düşünülmesi, vücutta o güne kadar oluşmuş sorunları gözetecek şekilde tasarlanması önemlidir. Özellikle başlangıçta egzersiz programının ana hedefi aerobik egzersizler olmalıdır. Bunlar vücuttaki büyük kas gruplarının hep birlikte çalıştığı ancak kalp hızını çok fazla arttırmayan egzersizlerdir. En güzel örnekleri yürüyüş, yüzme, dans gibi egzersizlerdir. Genel olarak haftada 4-5 gün 30-60 dakika süreli aerobik egzersizler hedeflenir. Ancak kişi daha önce çok hareketsiz bir yaşam sürdürdüyse başlangıçta 10 dakikalık intervaller yani bölümler halinde güne yayılabilir ve toplamda 30 dakikadan fazla önerilmez. Aerobik egzersizler süre uzadıkça daha fazla yağ yakan egzersizlerdir. Bu nedenle süre zaman içerisinde artırılarak günlük egzersizi tek seansta tamamlamak hedeflenir. Ancak eklemlere binen yükün fazla olmaması için mutlaka çok iyi bir yürüyüş ayakkabısıyla düz zeminde ve maksimum 60 dakika olacak şekilde planlanır. Zaman içerisinde küçük ağırlıklarla ve çok tekrar olacak şekilde kuvvet çalışmalarına başlanabilir. Vücut kas dokusunun artması tartıdaki kilo kaybını maskeleyebilir. Ancak kasların harcadığı kalori daha fazla olduğundan kilo verme kolaylaşır. 5. Egzersiz seansını yavaş başlayıp yavaş bitirin. Egzersiz seansının ilk 5 dakikasını yavaş tutmak ve vücudun egzersize hazırlanmasına fırsat vermek önemlidir. Egzersizin yoğunluğu kişinin fazla zorlanmadan konuşabileceği bir tempoda olmalıdır. Ancak yine de ekip halinde yürüyüşlerde konuşarak ritmi bozmamak ve düzenli bir nefes ve adım ritmi yakalamak önemlidir. Başlangıçta egzersizin yoğunluğu değil, süresi daha önemlidir. Hedeflenen süreye ulaştıktan sonra tempo zaman içerisinde artırılabilir. Egzersizin son 5 dakikasındaysa yavaşlamak, vücudun istirahat durumuna geçmesi için önemlidir. Egzersizi germe egzersizleriyle bitirmek son derece yararlı olacaktır. En önemli anahtar: fiziksel aktiviteyi günlük yaşama aktarın.
Gün içerisinde fiziksel aktivite fırsatları karşımıza çıkar. Merdivenleri tercih etmek, arabayı uzağa park etmek ya da toplu ulaşımdan bir durak önce inmek, öğlen tatilinde küçük bir yürüyüşe çıkmak, televizyonu kapatmak bize aktif kalmak için sonsuz fırsatlar sunabilir. Profesör Doktor Füsun Uysal, bir gazete haberi.
Birinci etkinlik. Dinlediğiniz metindeki anlamını bilmediğiniz kelime ya da kelime gruplarını aşağıya yazınız. Anlamını bilmediğiniz kelime ya da kelime gruplarının anlamını metnin bağlamından hareketle tahmin ediniz. Tahminlerinizin doğruluğunu Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'ten kontrol ediniz. Anlamını öğrendiğiniz yeni kelime, kelime gruplarını sözlüğünüzde yazınız. Öğrendiğiniz kelimeleri birer cümlede kullanınız. Evet, ilk kelimemiz obezite. Tahmini anlamı şişmanlık. Aşırı kiloluk, hastalık ölçüsüne varan şişmanlık demek. Cümle, obezite ile mücadele edilmeli. Diğer kelimemiz diyabet. Bunun anlamı şeker hastalığı. Dedem diyabet hastası. Diğer kelime aktivite. Bunun anlamı etkinlik. Bugün okulda farklı aktiviteler yaptık. Diğer kelime egzersiz. Bunun anlamı alıştırma. Beden eğitimi dersinde egzersiz yaptık. Diğer kelime kalori. Tahmini anlamı besin değeri. Sözlük anlamı besinlerin dokular içinde yanarak vücudun sıcaklık ve enerjisini sağlama değerini gösteren ölçü. Cümle, kalorisi yüksek gıdalar bizi güçlendirir. Diğer kelime kolesterol. Tahmini anlamı fazla olduğunda zararlı bir hormon. Sözlük anlamı kanda ve büyük ölçüde ötte bulunan besinlerle alınan sterol, kolesterin. Cümle içerisinde kullanalım. Kolesterol hastaları dikkatli yaşamalıdır. İkinci etkinlik. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metne göre cevaplayınız. 1. Obezite nedir? Obezite kişinin boyuna oranla fazla kilolu olma halidir. Vücut kitle indeksinin 30'un üzerinde olması şeklinde tanımlanır. 2. Durağan yaşam ne demektir? Durağan yaşam günlük hayatta sadece nefes almak, öz bakım aktivitelerini yapmak ve minimum düzeyde hareket etmek yani hareketsizlik demektir. 3. Egzersizin yararları nelerdir? Kalori tüketimini artırarak kilo verdirir, kas gücünü artırır, kan dolaşımını düzenler, kalp ve akciğer fonksiyonlarını geliştirir, stres seviyesini azaltır, konsantrasyon düzeyini artırır, depresyon ve kaygı olasılığını azaltır, uykuyu düzenler, diyabet, yüksek tansiyon, kolesterol ve birçok kanserden korunmayı sağlar. 4. Düzenli egzersiz yapan insanlarda hangi hastalıkların görülme ihtimali azalır? Diyabet, yüksek tansiyon, kolesterol ve birçok kanser türünün görülme ihtimalini azaltır. 5. Gün içerisinde yararlanabileceğiniz fiziksel aktivite fırsatları nelerdir? Merdivenleri tercih etmek, arabayı uzağa park etmek, toplu ulaşım araçlarından bir durak önce inmek, öğlen tatilinde küçük bir yürüyüşe çıkmak, televizyonu kapamak. Üçüncü etkinlik. A. Dinlediğiniz metnin oluşturuluş amacı nedir? Metnin oluşturuluş amacı obezite ile mücadele ve obeziteden uzak durma, obeziteden kurtulma yolları anlatılıyor.
B. Dinlediğiniz metin hangi kaynaktan alınmıştır? Metnin kaynağı güvenli midir? Neden? Metin alanında uzman bir profesör olan Füsun Uysal'dan alınmıştır ve güvenlidir. Dördüncü etkinlik. Dinlediğiniz metni özetleyerek aşağıya yazınız. Özetinizi yazarken tekrar edilen ifadelere ve gereksiz olduğunu düşündüğünüz ayrıntılara yer vermeyiniz. Kişinin boyuna oranla fazla kilolu olmasına obezite denir. Obezite insan sağlığını tehdit eden bir durumdur. Bunun için obeziteden mümkün olduğunca hızlı bir şekilde kurtulmak gerekir. Obeziteden kurtulmak için aktif bir hayat sürmek, durağanlıktan uzak kalmak gerekir. Gün içinde her fırsatı hareket etmek için değerlendirmek gerekir. Düzenli bir şekilde egzersiz yapmalı ve bunu bir yaşam tarzı haline getirmek gerekir. Hafta sonlarını evde değil dışarıda hareketli bir şekilde geçirmek gerekir ve bunu mutlaka isteyerek yapılmalıdır. Obezite tedavisi mutlaka bir hekim kontrolünde yapılmalıdır. Bir egzersiz programı oluşturulmalı ve buna mutlaka uyulmalıdır. Egzersizin süresi zamanla artırılmalıdır. Egzersize yavaş başlanmalı ve egzersiz yavaş bitirilmelidir. Egzersizin germe hareketiyle bitirilmesi çok faydalı olacaktır. Ayrıca gün içinde sıradan durumları da bir hareket etme fırsatına çevirmek gerekir. Beşinci etkinlik. Egzersizin yararları konusunda bir sunum hazırlayınız. Sunumunuzu düşüncelerinizi mantıksal bir bütünlük içerisinde ifade edecek şekilde ve görsel, işitsel ve benzeri destekleyici materyaller kullanarak hazırlayınız. Sunumunuzdan önce prova yapmayı unutmayınız. Fiziksel aktivite ve sağlıklı yaşam. Eğer mucizevi bir ilaç size zayıflamada, kaslarınızı kuvvetlendirmede, hastalıklardan korunmada, genel sağlık düzeyinizi iyileştirmede yardım edecek olsa bu ilacı almak ister miydiniz? Cevap vermeden önce bu ilacı haftada 3-5 kez almanız gerektiğini ve her dozun alımının 30-45 dakika kadar süreceğini bilmeniz gerekir. Son yıllarda tüm dünyada mücadelesi yoğun bir şekilde devam eden uzun süreli enerji dengesizliği sonucunda oluşan ve birçok hastalığın ortaya çıkmasına zemin hazırlayarak yaşam sürecini ve kalitesini olumsuz yönde etkileyen şişmanlığın, obezitenin en önemli sebeplerinden biri fiziksel aktivitenin yetersiz olmasıdır. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de obezitenin görülme sıklığı gittikçe artmakta, görülme yaşı düşmekte ve sağlık üzerindeki etkileri ciddi boyutlara ulaşmaktadır. Fiziksel aktivite, günlük yaşam içerisinde kas ve eklemlerimizi kullanarak enerji tüketimi ile gerçekleşen aktivitelerdir. Fiziksel aktivite sadece egzersiz ve spor değil, ev işleri gibi günlük aktiviteleri de içermektedir. Egzersiz, fiziksel özelliklerinde azalma meydana gelmiş kas ve eklemlerin azalan fiziksel özelliklerini tekrar kazandırmak veya normal kas ve eklemlerin fiziksel özelliklerini daha da geliştirmek için yapılan hareketlerdir. Spor. Spor, boş zamanları değerlendirmek, dinlenmek, kendini iyilik halinde bulundurmak ya da performans yetisini geliştirmek amacıyla oyun ya da yarışma biçimleriyle düzenlenen her türlü motorsal özellikleri kapsayan bir olgudur. Ne yapmalı? Çocuklarımıza küçük yaşlardan itibaren düzenli aktivite alışkanlığı kazandırmak, egzersizi Günlük yaşamın bir parçası haline getirmek ve en azından günlük bedensel aktiviteleri artırmak ileride karşılaşacakları sağlık sorunlarının azalmasında oldukça önemlidir. Fiziksel aktiviteler her yaşta sağlık için yararlıdır. Özellikle çocukluk döneminde büyüme ve gelişimi için, cesaret ve iyi alışkanlıklar için, okul başarısı için, sigara ve ilaç bağımlılıklarından ulaştırmak için önemlidir. Fiziksel aktiviteler ergenlik döneminde karakter gelişimini olumlu etkiler. Yetişkinlik döneminde fiziksel ve zihinsel hastalıklara, yaşlılık döneminde ise kronik hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Fiziksel aktiviteler yürümek, koşmak, yüzmek, bisiklete binmek, çömelmek, kalkmak, kol ve bacak hareketleri, baş ve gövde hareketleri. Fiziksel aktivitenin yararları. İleri yaşlarda osteoporozun önlenmesine ve kemiklerin sağlam oluşmasına yardım eder. Yaşlılarda günlük aktivitelerini sürdürebilme yeteneğini geliştirir. İştahın düzelmesine yardım eder, stres ve gerilimin azalmasına yardımcı olur, vücudun anatomik duruşunu düzeltir. Genç bir görünüm, sağlıklı deri ve kas tonusunun gelişimini sağlar. Enerji harcamasını artırarak ağırlık kontrolüne yardımcı olur. Yaşam kalitesini artırır, sorumluluk ve paylaşma duygularını geliştirir, İleri yaşlarda kronik hastalıkların görülme sıklığını azaltır. Hareketli yaşam, hastalıksız yaşam. 6. etkinlik, gazete veya dergilerde gündelik konuları bir görüş ve düşünceye bağlayarak yorumlayan ciddi veya eğlendirici yazı türüne köşe yazısı, fıkra denir. Aşağıdaki köşe yazısını okuyunuz. Tempolu yürüyün. Yürüyüş yaparken kaç adım attığınız, ne kadar mesafe kat ettiğiniz önemli ayrıntılar ama en az bu iki parametre kadar önemli bir ayrıntı daha var: tempo. Daha önce de birçok araştırmada tempolu yürümenin yürüyüşlerden elde edilecek faydayı önemli ölçüde etkilediği gösterilmişti. Konuya ilişkin yeni bir araştırmada da bu bilgi bir kez daha teyit edildi. İngiltere'de yapılan yeni bir çalışma daha hızlı ve güçlü bir yürüyüş temposunun bizi neredeyse 16 yaş gençleştirebileceğini net ve açık olarak ortaya koydu. Anlaşılan o ki tempo meselesi önemli. Peki ayrıntılar? Hazırsanız buyurun. Cumartesi yazımızda da altını çizdik. Yürüyüş meselesinde de sınıf atlamak önemli bir konu. Sınıf atlamanın yolu ise mevcut süreci geliştirmekten, yani yürüyüş temposunu yükseltip günlük egzersizlere belirli aralıklarla yeni ve farklı bindirmeler eklemekten geçiyor. Bindirmelerin, daha doğrusu tempoyu yavaş yavaş yükseltmenin tek yolu sadece daha hızlı yürümek değil, yokuş yukarı tırmanma çalışmaları yapmak, merdiven çıkmak ve benzeri alternatifleri devreye sokmamızda fayda var. Özeti şudur: hızlı yürü, genç kal. Daha önce de yazdık. Bir kez daha hatırlatmamızda fayda var. Massachusetts Amherst Üniversitesi'nde yapılan bir değerlendirme, düzenli yürüyüş yapmanın ve her gün 6000 ila 8000 arasında adım atmayı garanti etmenin 60 yaş üzeri kişilerde ölüm riskini %54 azalttığını gösterdi.
Bu değerlendirmede yaklaşık 50 bin kişiyi inceleyen 15 farklı araştırmanın verileri incelendi. Ulaşılan net ve açık sonuç ise şu oldu. 60 yaş altındaki kişilerin erken ölüm riskini düşürmeleri için her gün en az 8.000 adım atmayı hedeflemeleri öneriliyor. Kısacası konu yürüyüş olduğunda adım sayısı da gösterdiğimiz çabanın ve temponun yoğunluğu da son derece önemli ayrıntılar. Bu ayrıntıları asla unutmayalım. Kısaltılmıştır basından. Okuduğunuz köşe yazısından hareketle yürümenin sağlık açısından önemini açıklayınız. Yürüyüşün faydaları şöyle sıralanabilir. 1. Her gün düzenli olarak 30 dakika yürüyüş yapmak öncelikle ruh sağlığına iyi gelir. Psikolojik sorunlar ile daha kolay baş edilebilir. Hafıza ve bellek üzerinde olumlu yönde etkileri vardır ve yapılan çalışmalarda Alzheimer hastalığı ile ilgili faydaları görülmüştür. 2. Yürüyüş depresyon belirtilerini azaltır ve zindelik sağlar. 3. Yürüyüş postür ve mobiliteyi düzeltir ve omurgayı güçlendirir. 4. Düzenli yürüyüş yapıldığında kalp hastalıklarının riskleri azalır ve kan basıncının dengelenmesi kolaylaşır. Bununla birlikte kan dolaşımını düzenler. Haftada en az 3 defa yürüyüş yapan kadınların kalp hastalığı risk oranında azalma görülmüştür. 5. Yürüyüş mobiliteyi düzeltir, kemikleri güçlendirir ve kırık olasılıklarını düşürür. Her gün 30 dakika yürüyüş yapmak eklem ağrılarını, kas sertliğini ve iltihapları azaltır. 6. Yürüyüş akciğerdeki oksijen dolaşımını artırır ve akciğerlerin ve solunum yollarının daha iyi çalışmasını sağlar. 7. Kan şekerini düzenlemede yürüyüşün koşudan daha çok faydalı olduğu görülmüştür. 8. Düzenli yürüyüş sindirim sistemini düzeltir, kabızlığa iyi gelir ve sindirim sistemi hastalıklarının sıklığını azaltır. 9. Yürüyüş büyük kas gruplarını çalıştırır ve böylece hızlı bir şekilde yağ yakılmasını sağlar. 10. Kişiden kişiye değişim olsa da orta tempolu bir yürüyüşte saatte ortalama 300 kalori yakılabilir.